Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Ve ma tevfiki illa billah. Aleyhi tevekkeltu ve ileyhi unib. Euzu billahi. Bugün e, konulardan bugün e, gıybet hakkında konuşacağız. Günümüzün hastalığı, e, nereye gitsen, nereye baksan gıybet, gıybet, gıybet. Gıybet günah olan bir amel. Bunu açıklamaya çalışacağız. İnşallah Teala e, Allah'ın izniyle. Gıybet, bir kimsenin arkasından doğru olsa bile duyduğu zaman üzüleceği şekilde konuşmaktır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün sahabelere gıybet nedir bilir misiniz diye sordu. Allah Resulü daha iyi bilir dediler sahabeler. Buyurdu ki, mümin kardeşini sevmediği bir şeyle anarsa gıybetini yapmış olur. Sahabelerden biri, dediğim ayıbı kendisinde görürsem ne olur diye sorunca Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Eğer dediğin şey onda varsa gıybet etmiş olursun. Ama yoksa yalan söylemiş, iftira etmiş olursun. Bunlar da Müslim, Ebu Davud ve Tirmizi de e, ve Nesai'de bulunuyor. Kalbi hastalıklarından, hastalıklardan içinde en tehlikeli ve teda- tedavisi edilmesi en zor olan hastalıklardan biridir gıybet. Çünkü gıybet tatlıdır. Cehennem köpeklerinin nasip olan gıybet, sahibini cennet yolundan çıkarır ve cehennemin yoluna sokar. Onun için insan eğer Allahu Zülcelal'in rızasına giden cennet yolunda yürümek ve o yoldan ayrılmak istemiyorsa, önündeki bu dağ gibi engeli kaldırmanın çarelerine bakması lazımdır.
Gıybetin afetleri. Gıybet afetleri. Bazı kimseler vardır ki dünyada taat ve ibadet ehli oldukları halde sırf gıybet etmelerinden dolayı kıyamet gününde amel defterleri bomboş, fakir ve perişan olurlar. Gıybet çok çirkin ve sahibini mahveden bir sıfattır. Allahu Zülcelal bir ayeti kerimede şöyle buyurmuştur. Ey iman edenler! Bismillahirrahmanirrahim. Zannın çoğundan sakının. Çünkü zannın bir kısmı günahtır. Birbirinizin ayıbını araştırmayın. Kiminiz de kiminizin arkasından çekiz, çekiştirmesin. Sizden herhangi biriniz ölü kardeşinizin etini yemek ister mi? Elbette ondan tiksinirsiniz. Allah'tan korkun. Şüphesiz Allah tövbeleri kabul eder, çok merhametlidir. Gördüğü, görüldüğü gibi Allahu Teala çoğu zaman, çoğu zaman tekrar tekrar, tekrar tekrar şöyle bitiriyor. Allahu Teala, Allah tövbeleri kabul eder, çok merhametlidir. Yani Allah bizim nasıl günaha yatkın durumumuzu iyi biliyor ve her zaman bunu görebiliyoruz ki Allahu Teala her zaman bize bir tövbe kapısı, tövbe kapısı açıyor. Yani tövbe etmemizi istiyor. Bunu vurguluyor, daima vurguluyor. Onun için hani gıybet, gıybet ettiysek de ya nasıl ettik, devam edelim demeyelim. Lütfen tövbemizi edelim ve etmemeye gayret edelim. Mümkünse hiç etmeyelim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifte şöyle buyurmuştur. Miraca çıktığım gece bir topluluğa rastladım. Yanlarından etleri kesiliyor ve lime lime edilip kendilerine yediriliyordu. Ve onlara şöyle deniyordu. Daha önce kardeşinizin etini yediğiniz gibi bunu da yiyin. Cebrail aleyhisselam, ya Cebrail, bunlar kimdir diye sordum. Şöyle cevap verdi. Bunlar ümmetinden gıybet edenlerdir. Ahmet bin Hanbel'de yazıyor. Başka bir hadis-i şerifte ise gıybet zinadan daha kötüdür buyurmuştur sahabe-i kiramlar. Ya Resulallah, bu nasıl olur diye sorduklarında şöyle cevap vermiştir. Bir kimse zina eder, daha sonra tövbe ederse Allahu Zülcelal onun tövbesini kabul eder. Gıybet eden kimse ise gıybetini yaptığı kişi hakkını helal etmedikçe bağışlanmaz. Yani birisi zina tarafında günah var, tabi yapmamalıyız. Ama öbür tarafta kul hakkı yani. Ha, kul hakkına giriyor. Onu helal etmedikçe bağışlanmaz diyor. Çok çok tehlikeli bir olay bu gıybet.
Buradan da anlaşılmaktadır ki gıybet insan için çok tehlikeli bir sıfattır. İnsan bu sıfattan sıyrılmadıkça yapmış olduğu amellerin kendisi için bir menfaati yoktur. Çünkü Eba Ümame el-Bahili şöyle demiştir. Kıyamet günü bir kula amel defteri verilir. Defter, defterine baktığı zaman dünyada hiç yapmadığı iyi ameller görür. Allahu Zülcelal'e Ya Rabbi bu ameller nereden geldi diye sorar. Allahu Zülcelal buyurur ki Bun, bunlar senin gıybetini yapan kimselerin iyi amelleridir. Senin ondan haberin yok. Onun için bir kişi Hasan-ı Basri Kuddise Sirruh'a gelip falan kimse senin gıybetini yaptı dediği zaman Hasan Basri hemen gıybetini yapan, yapan kimseye bir tepsi meyve gönderdi ve şöyle dedi. Duyduğuma göre iyiliklerini bana hediye etmişsin. Her ne kadar bizim hediyemiz sizin hediyeniz karşı, e, hediyenizin karşılığı olmasa da bizi mazur görün. Rivayet edilmiştir ki gıybet edenin duası kabul olmaz. Gıybet edenin iyi işleri makbul olmaz. Gıybet edenin kötülükleri artar. Gıybet öyle kötü bir ameldir ki sahibini perişan eder. Gıybet eden kimse Allahu Zülcelal tarafından on türlü azaba çarptırılır. Bunlar şöyledir. bir. Gıybet eden kimse Allahu Zülcelal'in rahmetinden uzak olur. iki. Melekler onunla arkadaşlık yapmazlar. üç. Sekarat e, e, sekarat sekaratta yani tam ölürken ruhunu çok zor teslim eder. Sekarat anında. Bizden su içmemiz lazım. dört. Cehenneme yakın olur. beş. Cennetten uzak olur. altı. Kabir azabı çok zor olur. yedi. İşlediği bütün iyi amelleri boşa gider. sekiz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ruhu ondan müteessir olur. dokuz. Allahu Zülcelal ona darılır. on. Kıyamet günü ameller tar- tartıldığı zaman o kimse amel terazisinde her şeyini yitirmiş olarak kalır. Allahu Zülcelal Musa Aleyhisselam'a şöyle vahyetmiştir. Ya Musa, gıybet eden kimse yaptığı gıybetten tevbe ederek ölürse o cennete en son girenlerden olur. Kim de gıybetin üzerinde ısrar ederek ölürse o cehenneme ilk girenlerden olur. İşte bütün bunlardan gıybetin insan için ne kadar zararlı olduğunu anlaşıl, anlaşılmaktadır. Bunları bile bile hala gıybetin üzerinde devam etmek, ondan kendimizi muhafaza etmemek akılsızlıktan başka bir şey değildir. Onun için herhangi bir herhangi birinin gıybetini yapacağımız zaman Hemen kendi kusurlarımızı hatırlayıp gıybet yapmaktan kaçınmamız lazımdır. İnsanların gıybette, e, gıybetinden kaçındığımız zaman hem diğer insanlar bizi sevecekler hem de Allahu Zülcelal bizden razı olacaktır inşallah. Şimdi gıybetin yapışı, yapılış şekli. Çünkü bazı insanlar söylüyor bu gıybet değil, yani doğruyu söylüyorum gibisinden diyor. Bir de bunları açıklayalım da ne, hangisi gıybetmiş, hangisi gıybet değilmiş onu da açıklığa kavuşturalım. Gıybetin yapışı, yapılış şekli. Bir kimsenin kusuru olarak söylenen her şey gıybettir. Bu onun bedeninde, soyunda, huyunda, sözünde, işinde, elbisesinde olan bir kusuru söylemek şeklinde de olabilir. Örneğin bedeninde bulunan bir noksanlıktan dolayı yapılan gıybet. Yani e, Allahu Teala onu belki kolu, yüzü, kulağı, saçı yani olmayabilir. Yani herhangi bir yerinde bir eksikliği olandan bahsediyor yani. Haz, e, mesela Hazreti Ayşe radıyallahu anha Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme, selleme Safiye'nin boyu kısa değil mi dediğinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle cevap vermiştir. Ya Ayşe, öyle kötü bir söz söyledin ki denize düşse onu kirletir. Yani insanların boyuyla dalga geçmek, kilosuyla, saçıyla, ağzıyla, burnu, burnuyla bu hepsi gıybete giriyor. İki, soyca gıybetini yapmak. Babası fasıktır veya düşük biridir, çöpçüdür gibi sözlerle yapılan gıybettir. Üç, ahlaki yönden gıybet yapmak. Filan kimsenin huyu kötüdür, cimridir, kibirlidir, hırsızdır, içkicidir, namaza karşı tembeldir, çok uyur gibi o kişinin ahlak, ahlakındaki kusurları konuşmak gıybettir. Dört, elbisesi ile gıybet etmek. Filan kimsenin etekleri uzundur veya elbiseleri kirlidir gibi sözlerle veya da kırışıktır, işte dardır gibisi e, sözlerle yapılan gıybettir. Beş, bir de hareketlerle başkasının kusurlarını anlatmakta aynı dil ile söylemek gibi gıybettir. Allahu Zülcelal bir ayet-i kerimede şöyle buyurmuştur. Arkadan çekiştirmeyi, yüze karşı el, kaş ve göz işaretleriyle alay etmeyi ve ayıplamayı adet edilenlerin vay haline.
Zümer'e on iki. Hazreti Ayşe radıyallahu anha şöyle demiştir. Bir kadının boyunun kısa olduğunu elimle işaret ettim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki ya Ayşe, gıybet ettin. Demek ki gıybet o kadar hassas mesele ki insan hiç farkında olmadan gıybete düşebilir. Onun için gıybetten muhafaza olabilmek için nelerin gıybet olduğunu ve bu gıybet hastalığının nasıl tedavi edileceğini bilmek lazımdır. Gıybetin ne kadar zararlı olduğunu bilen bir kimse onun yapıldığı yerde bile durmaz. Ya da gıybet edenleri bu yaptıklarından vazgeçirmeye çalışır. Nitekim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şerifte şöyle buyurmuştur. Her kim mümin kardeşinin gıyabında ırzını, ırzını savunursa kıyamet gününde onun ırzını al, e, savunmak Allahu Zülcelal'in üzerine hak, o hak olur. Ama böyle yapmayıp gıybet edildiği bildiği halde o gıybet edenlere engel olmayan kimse onları tasdik etmiş ve günahlarına ortak olmuş olur. Onun için Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem başka bir hadis-i şerifte şöyle buyurmuştur. Kimin yanında bir mümin kardeşinin gıybeti yapılırken gücü yettiği halde mümin kardeşine yardım edip gıybet edene mani olmayarak onu kendi haline terk eden kimseyi Allahu Zülcelal çok muhtaç ve çaresiz olduğu zamanda, yani kıyamet gününde terk eder. Allah muhafaza. Kalpten yapılan gıybet haramdır. Bu kalpten yapılan e, gıybet nasıldır? Dil ile el, kaş, göz ve hareketlerle gıybet etmek haram olduğu gibi kalp ile gıybet etmek de haramdır. İnsanın yakinen bilmediği ve mümin olan kimselerden duymadığı her şey şeytanın kalbe attığı bir vesvesedir. Kalbe gelen vesveseye kanaat edip inanmak gıybettir. Ama gayri ihtiyari kalbe gelen vesvese iyi görülmez ve kalpten atılırsa bir zararı olmaz. Kalbe gelen vesveseyi kabul etmenin ve hakikat olarak görmenin alameti o kişi hakkında kötü düşünmek ve ona karşı hürmet ve edepte kusurlu davranmaya başlamaktır. Hakikat olarak görmemenin alameti ise eskiden o kimseye karşı nasıl davranıyorsa aynı şekilde devam etmektir. Bunun yanında fasıklığı ile bilinen kimselerin getirmiş olduğu sözlere de itimat etmemek lazımdır. Çünkü Allahu Zülcelal bir ayet-i kerimede şöyle buyurmuştur.
Ey iman edenler! Eğer bir fasık size bir haber getirir, getirirse onu araştırın. Keza e, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in zamanında da e, bir fasık e, haber getirdiği zaman Peygamber Efendimiz yollamıştır sahabelerden ve araştırmıştır bunun doğruluğu, gelen haberin doğruluğu. Yoksa mesela birisi gelip sizin aileniz hakkında, sizin hakkında veya da eşiniz, çocuklarınız hakkında size bir yalan iftira atmak için, bozmak için bir haber getirebilir. Siz de hiç onu araştırmadan inanırsanız, yani bunu düşünmek bile e, insan düşünmek bile istemiyor. Günümüzde görüyoruz yani. Bunları insanlar haset edenler, çekemeyenler çok. Onun için her zaman her zaman suizan yapmayalım, hüsnü zan yapalım ve e, herhangi bir herhangi bir haber geldiği zaman onu araştıralım. Şimdi gıybetin çeşitlerini konuşacağız. Gıybetin çeşitleri dört çeşittir. Bir, küfür olan gıybet. İki, nifak olan gıybet. Üç, günah olan gıybet ve mübah olan gıybet. Şimdi bir, küfür olan gıybet nasıldır? Bu küfür olan gıybet, bir şekilde gıybet edenlere gıybet etme denildiği zaman ben gıybet etmiyorum, gerçekleri söylüyorum derse Allahu Zülcelal'ın haram kıldığı helal olarak kabul etmiş olur. Yani Allahu Teala buna haram diyor. O da diyor ki ben olanları söylüyorum diyor. Olan, olan söylüyorsun ama işte bu gıybet yani. Bu söylediğin gıybet. Yani o Allahu Zülcelal'ın e, haram dediğine helal yani olabilir dediği için o bu e, küfre giriyor. Allahu Zülcelal'ın haram kıldığını helal olarak kabul etmiş olur. Maalesef günümüzde bu durum çok fazla olmaktadır. Bunun sebebini sebebi bilmemek, e, bilmemektir. Bilmediği için böyle söylüyor. Bu nedenle birisi bize gıybet yaptığımızı hatırlattığı zaman ona karşı çıkmak yerine Allah senden razı olsun, beni büyük bir hatadan kurtardın diyerek minnet duyup hemen yaptığımız gıybeti terk etmek lazımdır. İki, nifak olan gıybet. Bir kimsenin ismini vermeden yapılan gıybet. Bu da nifak olan gıybet. Yani is, ismini vermiyorsunuz ya işte bir adam, adamın biri diyorsunuz. Onun hakkında konuşuyorsunuz. Bu da nifak. Nifak olan bir gıybet. Üç, günah olan gıybet. İsim verilerek bir insanın gıybetinin yapılmasıdır. Yani biliyorsunuz mesela diyorsun işte amcam, dayım, halam, komşum, işte şu adam veya okuldan, iş yerinden dediğiniz isim verdiğiniz zaman o da günah olan gıybet. Çünkü Alenade yani isim her şey veriliyor. Dört, mübah olan gıybet. Mübah olan gıybet ise açıktan günah işleyenlerin gıybetidir. Yani fasıkların ve bid'at ehlinin gıybetidir. Onun için şu üç grup insanın, insanın tuttukları yol ve yaptıkları iş hakkında konuşmak gıybet sayılmadığı gibi sevap bile vardır. Bunlar nelerdir? Bunlar üç tanedir. Bir, zalim bir kimsenin hakkında konuşmak. Mesela birisi zalim, sizin orada mahallede birisi zalim e, veyahut da kötü birisi sizin oraya taşınacak veyahut da sizin marketten alışveriş yapacak. Yani sizin gidip o sizin alış o tanıdığınız kişiyi parasını vermiyorsa veya kötü birisi birisi ise sizin o market sahibine o adamın hakkında konuşmanız bir Müslüman hakkını koruduğunuz için bu sevaba girer. Gıybet olmaz. Zalim bir kimsenin, iki, açıktan kötülük işleyen bir kimsenin, üç, bid'at ehli olan kimse, kimsenin. Bunların helal olmasının sebebi bu gibi kimselerin kötülüklerinin muhafaza, kötülüklerinden muhafaza olmak içindir. Gıybet beş yerde izin verilmiştir. Bir, zulme uğrayan bir kimse hakkının alınması için uğradığı zulmü, zulm, zulmü ile ilgili mercilere bildirmek ister. Mesela bir başınıza bir şey geldi. Bunu gidip anlatıyorsunuz mahkemede, işte av, avukata, polise, bunlara bir şey an, anlatmak zorundasınız yani. Gıybet diye de anlatmayacak mısınız? Olmaz yani. Başına bir zulme uğramışsınız. O, onu anlat, o gıybete girmiyor. İki, bir Müslümanı bir e, başkasının şerrinden korumak için o kötü kişi hakkında konuşmak. Üç, bir hususta fetva almak için gerekirse babam veya kocam bana zulmetti diye konuşmak. Dört, kötülüğü değiştirip kötülüğü yapan kimseyi yola getirmek amacıyla yardım istemek için konuşmak. Beş, ancak lakabı ile tanı, tanınabilecek birini o lakabı ile tanımak. Örneğin sulu göz, topal gibi. Gıybetin sebepleri. İnsanı gıybete sevk eden pek çok, pek çok sebep vardır. Bu sebeplerden bir, e, bir kısmı şunlardır. Bir. Kinini yenmek. Bir kimse başka birisine herhangi bir sebepten dolayı öfkelendiği zaman o kişinin kötülüklerini sayıp dökerek güya öfkesini yener. İki. Arkadaşlar konuşurken onlara uymak. Bir kimse arkadaşları başka birisinin gıybetini yaptıkları zaman onlara bunu yapmamaları hususunda ikaz etse veya o mecliste terk etse bunu, bunu yapmamaları hususunda ikaz etse veya o meclisi terk etse bunun, bunun arkadaşlarının ağırına gideceğini ve kendisinden soğuyacaklarını düşünerek onlara katılır. Üç. Gösteriş ve övünme isteği. Başkalarına, başkalarına kusur bularak kendisini büyük gösterme arzusundan dolayı başka insanların gıybetini yapar. Dört. Haset etmek. Beş. Eğlenmek maksadıyla başkalarının ayıplarını anlatmak. Altı. Gıybeti edilen kimseyi hor görmek ve alay etmek. Gıyb, evet. Bunlar gıybet. Bunu nasıl tedavi ederiz? Tedavi yolları nedir? Gıybeti tedavi etme yolları. Gıybet insanın hem dünyası hem de ahireti için çok tehlikeli bir hastalıktır. Bu hastalığın kökünü kalpten söküp atmak suretiyle tedavi etmek lazımdır. Gıybet hastalığının iki ilacı vardır. Birincisi ilimdir. Bu da iki kısma ayrılır. Bir. Gıybet hakkındaki ayetleri, hadisleri ve büyük, büyüklerinin sözlerini düşünüp yaptığı her gıybetin karşılığında amel defterindeki sevapların gıybet ettiği kişinin amel defterine, onun günahlarının da kendi amel defterine, defterine yazıldığını bilmektir. Bu durumda olan bir kimsenin e, kıyamet gününde içine düşeceği perişanlık çok büyük olur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gıybetin ne kadar büyük ve çirkin bir günah olduğunu <clears throat> her fırsatta dile getirmek suretiyle ümmetinin kendilerine gıybet hastalığından muhafaza etmelerini istemiştir. Ona biraz olsun mutabaat ederek ahiretimizi tehlikeye atan bu beladan uzak durmamız lazımdır. Ve insan bir başkasının gıybetini yapacağı zaman kendi ayıbını düşür, düşünürse gıybet yapmaktan vazgeçer. Eğer ki kendisi, e, kendisinde bir ayıp görmüyorsa iyi bilmesi lazımdır ki bundan daha büyük bir ayıp yoktur. Bütün insanlar beşerdir ve herkes hata ve kusur sahibidir. Yani çoğu insan kendini çok, yani hiç hatasız, kusursuz görüyor. Fakat yani maalesef yani günahsız kul yok. Yani Adem babamız bile cehennemden çıkmasının nedeni ne? İlk yani ilk hatada cennetten çıkartıldı, yani çıkar, o da bir peygamber yani. Bizim şansımız sıfır. Yapmama yani günah işleme, hata yapmama şansımız sıfır. Ama inşallah yapmayız yani. Allahu Teala bizi korur inşallah.
İkincisi, yukarıda söyledi- söylediğimiz gıybeti düşünen sebepleri terk etmek suretiyle gıybet hastalığını tedavi etmek mümkündür. Netice olarak gıybet hem insanların arasına düşmanlık koyar hem de Allahu Zülcelal'in gazabına sebep olur ve kıyamet gününde insanın elini bomboş bırakır. <coughs> Pardon. Onun için Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifte şöyle buyurmuştur. Bahçıvanın ağaçları budadığı gibi gıybette imanı eksilterek yok eder. Wow. Tabi günümüzde gıybet çoğalmıştır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında kötü bir koku duyulduğu zaman Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyordu. Münafıklardan bazıları Müslümanların gıybetini yaptı. Bu koku ondandır. Bazı evliyalara Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında gıybetin kokusu duyuluyordu. Bugün niçin duyulmuyor diye sorduklarında şöyle cevap vermişlerdir. Zamanımızda gıybet çoğaldı. Burunlar onunla, onunla doldu. Bu yüzden onun kötü kokusu duyulmuyor. Örneğin bir, bir kimse tabakhaneye gittiği zaman oradaki kötü kokudan duramaz. Fakat orada çalışanlar hiçbir kötü koku almazlar. Çünkü burunları o kokuyla dolmuştur. İşte gıybet, gıybet de aynen böyledir. Gıybetin çoğalmasının sebebi insanların Allahu Zülcelal'in emir ve nehile, nehilerine aldırış etmemeleri ve ahirete karşı meraklarının azalmasıdır. Böyle olunca yaptıkları günahlar gözlerine küçük görünmektedir. Halbuki Allahu Zülcelal'in rızasını arayan kimse onun emir ve nehilerinin üzerinde titizlikle durup büyük küçük demeden bütün günahlarından kaçmalıdır. İbrahim bin Ethem Kuddise Sirruh bazı kimseleri evine yemeğe çağırmıştı. O kimseler gelip oturunca birisini çekiştirmeye başladılar. İbrahim bin Ethem şöyle dedi. Bizden öncekiler yemeğe ekmekle başlardı, siz etle başladınız. Doğrudur. Onun bu sözünde cennet yolunun yolcusu için çok büyük dersler vardır. Şunu unutmamak lazımdır ki dinimizin üzerinde ne kadar üstünkörü geçersek Allahu Zülcelal'in bize karşı muamelesi de o şekilde şiddetli olacaktır. Ama biz ne kadar dinimizi ince ince yaşamaya gayret edersek Allahu Zülcelal'in bize karşı şefkat ve merhameti de o nispette olacaktır.
Evet. Gıybetle alakalı e, ne olduğuyla alakalı, kaç çeşit olduğuyla alakalı konumuzu da bitirdik. İnşallah Teala Allah'ımız bize gıybet yapmamayı, soyumuza gıybet yapmamayı, annemize, babamıza, akrabamıza gıybet yapmamayı nasip eder ve bizi yapıyorsak da, yapmışsak da tövbe nasip eder ve tekrar gıybet yapmamayı nasip eder. Ee, gıybet anlaşıl e, anlaş, e, yani anlattıklarımızdan görülüyor ki ahiret gününde, mahşer gününde gıybet yapan insanların başı büyük belada olacak. Biz de onlardan olmak istemiyorsak gıybet yapmayalım. İnşallah yararlanırsınız. Esselamu Aleyküm.